Airbnb, misafirperverlik endüstrisinin otelsiz lideri. Airbnb, NASDAQ'ta halka arz edildi ve gün içinde %113 değerlenerek 2020'yi rekorlu kapattı. Pandemi döneminde turizm sektörü bileşenleri en büyük yarayı aldı. 63,4 milyonu Asya Pasifik'te olmak üzere seyahat ve turizm sektöründe 2020'de toplamda 100,8 milyon işten çıkarma olduğu ifade ediliyor. Amerika Otelcilik ve Konaklama Birliği de otellerin %71'inin devlet desteği olmadan ayakta kalamayacağını açıklamıştı. McKinsey raporuna göre ABD'deki oteller bu yıl oda başı cirolarının neredeyse %60'ını kaybettiler. Sezonluk olarak gelirinin büyük kısmını turizmden sağlayan Türkiye'de ise turist sayısı %99 azaldı. Sektör tam anlamıyla can çekişirken Airbnb halka arz edildi. Hisse başına 68 dolar değer biçilen şirketin hisseleri daha ilk gününde 146 dolara yükseldi. Airbnb'nin halka arz planları Mart ayına dayanmaktaydı. Ancak sektörün pandemi nedeniyle durma noktasına gelmesi Airbnb'nin planlarını durdurdu. Şirket aynı dönemde çalışanlarının %25'ini de işten çıkardı. 2019 yılında da şirket 35 milyar dolar değerlemeye sahipti. Bu değerleme ise 2020 yılında şirketin tahvil ihracı nedeniyle yarıya kadar düşmüştü. İlk önce hisse başına 44 ve 50 dolar arası değişen bir değer biçilmişti. Son olarak hisse başına 56-60 dolarlık değerleme öngörülmüştü. Ancak Perşembe günü Nasdaq borsasında durum çok farklı gelişti. 68 dolardan satışa sunulan hisseler gün içinde %113 değer kazanarak 145 dolar seviyesine ulaştı. Aynı gün 165 dolar seviyesini gören hisse en son 144'ten günü kapattı. Halka arz sonucunda şirket 3,5 milyar dolar değerinde 51,5 milyon hisse sattı ve 50 milyar dolara yakın değerlemeye ulaştı. Pandemi nedeniyle en büyük darbeyi turizm sektörü almış olsa da teknoloji şirketlerinin günümüz ekonomisini şekillendirdiği bir gerçek. Airbnb'nin kendine ait bir oteli yok fakat konaklama hizmeti sunma noktasında dünyanın en değerli şirketi. Covid-19 aşısının umut vermesi ve teknoloji şirketlerinin yükselişi başka halka arzlara davetiye çıkartıyor.